Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün vlogumuzda güzel günler geçecek. Bugün e, Konya Doğru Gözdeyim. Ee, bugün böyle hep e, oynarım. Bundan sonra hep de buradayım. Hmm, yani şöyle bir iki hafta sonra diyelim. Ondan sonra iki hafta sonra belki bir gün sonra da video gelir. Evet arkadaşlar, vlogumuzda e, bir Emin abimi göstereceğim. Evet bir Emin abi. Bir Emin abi.
Uğur, ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Hmm, güzelmiş.
Arkadaşlara merhaba demeyecek misin?
Merhaba arkadaşlar. Abone olun, yorum atın, beğenin. Yeter mi?
Evet. Arkadaşlar bir Emin abimi duydunuz. Ee, ben daha kendime e, yeni bir kanal açtım. Ee, kanalımı bulmayı isterseniz Pro Avcı Uğur Kart. Ee, öyle miydi bir Emin abi?
Pro Avcı Uğur Kral.
He, yanlış arkadaşlar. Pro Avcı Uğur Kral. Evet, <laughs> yani Uğur Kart benim soy ismim de onu yazdım. Evet arkadaşlar, ee, benim abimi de gösterdim. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Burada da benim tabii oyuncaklarım var, böyle e, şeyler var ama olsun yani. Her YouTuber'ın köydeki şeyi böyle. Evet arkadaşlar, şimdi de e, buralara gidiyoruz filan. E, şimdi size birazdan danaları gösteririm, inekleri gösteririm. Şöyle dışarıları dışarıda var. Öyle arkadaşlar. Şimdi odalar böyle şöyle. Şimdi arkadaşlar e, vlogumuzda aşağı inip size danaları gösteririm. Evet arkadaşlar. Annene bir dakika.
Nere?
YouTube çekiyorum, vlog. Arkadaşlar mer- merhaba demek ister misin? Annene. Neyse arkadaşlar, gelin gidelim biz. Ee, evet arkadaşlar, şimdi danalara gidiyoruz doğuracak. Dans inek. Heh. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, çok görünmemiş olabilir ama şöyle gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar. Buralar böyle. Evet arkadaşlar, size danalar şöyle göstereyim. Çok görünmemiş, kalite görüntüsü çok değil ama arkadaşlar şöyle. Şimdi size daha yakından baktıracağım.
Arkadaşlar çok olmuyor da ya. Bir şey oldu, onu yaklaştıramıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle danalar, inekler. Şurası da bizim köyler şöyle. Şöyle şeyler var. Çiçekler var. Burada eskiden bir şeyler yapıyorduk. Burada güvercinlerimiz var. Ee, şurada güvercinlerimiz var. Ee, şurada da salıncaklarımız filan. Evet arkadaşlar. Eğer Konya'ya Konya'ya gelmek istiyorsanız doğru göz. Konya doğru göz. Arkadaşlar içerisi şöyle size göstereyim. Şöyle size mahalleyi de göstereyim hatta. Bundan sonra yine evin ay lan. Bir de bir şey dokundu. Evet arkadaşlar, şimdi size güzellikle şey gösteriyorum. Mahalleyi gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Mahalle şöyle göstereceğim şimdi size. Mahalle arkadaşlar şöyle. Şurada da yukarıdakiler falan var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıya çıkıyoruz. Tın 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 tın. Tek aşağıda kaldı lan. Evet arkadaşlar, kapıları kapatalım. Kim ya? Bunlar kim? Evet arkadaşlar. Kapımızı da örtelim. Ne oldu anneanne?
Sen misin kapıyı açan?
Evet, geldim şimdi dışarıdan.
Sakın kapıyı ört.
Örttüm. Evet arkadaşlar şöyle.